Evet, bugün yanımızda Uzunbey Mahalle Muhtarımız Mustafa Tugay var. Ee, muhtarım, Haddane hakkında ne düşünüyorsunuz?
Haddane e, bizim için Uzunbey'de kurulmaması gereken bir fabrika. İnşallah ki kurulmaz. E, kanser üreten bir fabrika olduğundan dolayı inşallah bizim topraklarımıza kurulmaz. Çünkü tehlike arz ettiğini biliyoruz ama e, sonuna kadar mücadele edeceğiz inşallah.
Şimdi Haddane e, köylü olarak, mahalle olarak kimse istemiyor ama tepki de göstermiyoruz. Hani yetersiz mi kalıyoruz, ne oldu bilmiyorum. Biz halk olarak istemiyoruz. Demir çeliği de istemedik ama kuruldu. Çöp fabrikasını istemedik, kuruldu. Burası da bana göre kurulacak gibi geliyor. Ama gönlümüzden, kalbimizden inşallah kurulmaz. Mücadele etmek için de uğraşıyoruz yani.
Vatandaş olarak ne düşünüyorsunuz?
Yapılmamasını istiyoruz.
Siz?
Aynen öyle, yapılmasını istiyoruz.
Doğru, doğru.
Siz hocam?
Yani.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Yapılmamasını istiyoruz.
Neden?
Vallahi bu kadar insanlar anlattığına göre insan sağlığına bu kadar zararlıysa, çevreye bu kadar zarar veriyorsa yapılmamasını istiyoruz.
Biz Kart biz Kartepe olarak bir Dilovası olmak istemiyoruz. Gördüğünüz gibi mücadelemize devam ediyoruz.
Merhabalar. Hatta tam arkanızda duran alanda yapılmak isteniyor. Buranın sakini olarak siz neler söylemek istersiniz?
Ben şunu söylemek isterim. Bu, bu haddaneyi yapan şahıs daha önce bu Yıldız Sunta'yı da yapan o. Avrupa sınırları içerisinde yasak olan Yıldız Sunta'yı buraya getiren adamdır. Önce Suadiye'deki balıklar öldü. Sonra Ştarkin, Amasya, kestane, ceviz gibi meyveler yok oldu. Sadece yıldızla. Aynı adam şimdi demiri, çeliği, Avrupa'nın kirlenmiş demirini, çeliğini burada yıkayacak. Bütün tarım arazisi ve Kartepe'nin muhteşem bu e, görüntüsü yok olacak. Bir enkaza dönecek. Biz buna izin vermek istemiyoruz. Buranın sakinleri olarak buna izin vermek istemiyoruz. İnsanların yaşaması gerektiğini, kanserli insanın bir işe acı çektiğinden başka bir işe yaramadığını, bunların da kanserli hasta yarattığını biliyoruz. Bu kadar kapitalizmin, kapitalizmin e, Marx'ın dediği gibi kapitalizm çok arsızdır. Kendi idam ipini bile pazarlar. Bunlar da onu yapıyorlar. Eninde sonunda yapsalar bile zamanı geldiğinde bunları biz ortadan kaldırırız. Çünkü çocuklarımıza bunu vermelerine izin vermeyiz. Bir cümleyle şunu söylemek istiyorum.
Kartepe'de ben Türkiye'nin tamamını bilirim. Kartepe'de gibi bir ilçe başka bir yerde yok. Dağ turizmi, göl, deniz, demir yolları, karayolları, e, hava, havaalanları, sanayisi ve turizmi olan bir bölgeyi kanserli bir bölge haline çevirmek istiyorlar. Buna dur diyeceğiz, yok diyeceğiz, hayır diyeceğiz, haykıracağız. Ben buradan Cumhur, Sayın Cumhurbaşkanı'na da sesleniyorum. Sayın Cumhurbaşkanı, bu insanların ölmesine izin vermeyin diyorum. Nokta.
Teşekkür ederim. Siz neler söylemek istersiniz?
Evet, e, Kartepe'de hattanenin kurulmasını, Kartepe'nin Zehirtepe olmasını istemiyor. Kartepe halkı da istemiyor. Bununla ilgili Kartepe halkını bilgilendirmek için elimizden gelen gayreti göstermeye çalışıyoruz. Burada bir Kartepe ÇEP kuruldu. Dolayısıyla bu kapsamda vatandaşımız buna yavaş yavaş algılamaya başladı. Tepkisini koyacaktır kitlesel halinde. Bu fabrikanın buraya kurulması, Necdet abim söyledi. Su kaynaklarımız risk altında biliyorsunuz Kocaeli'nin genelinde. Dolayısıyla Sapanca suyunu şu anda hattanesi olan POSCO dediğimiz bölgeye ellilik su kullanıyor zaten. Bunu satıyorlar ona zaten. Bunun üç misli on misli daha su kullanmak zorunda. Sapanca Gölü'nü kurutacaklar. iki buçuk milyona ulaşan Kocaeli halkı çok büyük e, bundan müzdarip görecek. Burada on yedi bacalı sıvılaştırılmış yılda üç buçuk milyon ton demir eritecek. Bu demirler hurda ve asbestli ve radyasyonlu demirler. Bu demir oksit dediğimiz toz beraberinde asit yağmurunu oluşturacak. Topraktaki bütün minerallerin ölmesine sebep olacak. Dikilen meyveler, sebzeler hepsi bodur kalacak. Ondan aldığı o asitli şeyi hayvanlara yedireceğiz, oradan insanlara geçecek. Bunlar çok tehlikeli bir şey. Yani bizim Kocaeli'de beş yüz tane ağır e, sanayi kuruluşumuz var. Kocaeli bunu taşımıyor. Biz fabrikalara karşı değiliz ama çevreyi kirleten, doğayı kirleten, insanı yok eden bütün fabrikalara biz karşıyız. Yani bu yoksa çağımızda katma değeri yüksek teknolojileri kursunlar. Bunlara biz karşı değiliz bir kere. Onu da söylemiş olalım. Artı iki bin elli yılında Kartepe imar planları dört yüz elli bin nüfusa göre hazırlanmış şu anda. iki bin elli yılında dört yüz elli bine ulaşacak bir nüfus yaşayacak burada. Dolayısıyla bunları da göz önünde bulundurmak gerektiğini düşünüyoruz.
Kartepe'de turizm, lojistik alanlar, sanayi yeteri miktarda zaten var. Ondan sonra bu bunu kaldırması, bu haddaneyi, bu sıvılaştırmış demir e, demir çeliği kaldırması mümkün değil. Onun için bu bütün çevreyi yüz kilometre alanı, bunun partikülleri ve çevreyi, asiti yüz kilometre alandaki bütün doğayı, insanı, bütün canlıları, hayvanları etkileyecek. Buradan, buradan sesleniyoruz Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na. Buna müsaade vermeyin. Burası hala tarım arazisi, imar planlarında bir bölü beş binliklerde. Biz buna müsaade etmeyeceğiz. Bizi dinlemeyip yapsalar dahil biz bunu yıkacağız eninde sonunda. Buna ruhsat vermesin. Biz, ben aynı zamanda Kartepe'de kivi ve arıcılık, üreticilik yapıyorum ben. Bununla ilgili Mali İdareler Mahkemesi'ne, Kuruçeşme'ye gittim. Mahkemeye verdim zaten. Bunu biz sonuna kadar mücadelesini vereceğiz. Sonuna kadar mücadele edeceğiz. Çevre Bakanlığı da buradan buna müsaade ruhsatını vermesi, O S B burayı ilan etmesinler. Teşekkür ederiz.
Ee, Kartepe'nin otuz iki mahallesinden bir tanesiyiz. Uzunbey Mahallesi olarak e, burada şimdi otuz iki mahalleden en köy havasını yaşayan bir mahalleyiz. Öbürkülerini biz hala e, Uzunbey olarak köy deriz kendimize. Mahalle olsak da biz hala Uzunbey Mahallesi değiliz. Biz Uzunbey köyüyüz. Bizde yabancı insanımız yoktur. Tek kelime söylüyorum. Şu güzellikleri kaybetmeyelim. Başka hiçbir şey istemiyoruz. Biz bir dil ovası olmak istemiyoruz. Başka diyecek hiçbir laf yok. Şu güzellikleri
Kartepe'de maalesef kestane ağaçları tepelerinden kurumaya başladı. Hmm, Sapanca Gölü debisi en az üç dört metre aşağıya düştü. Balıklar Sapanca Gölü'nde üç dört metre seviyesinde yaşarlar. Maalesef balıklar da yaşayacak alan kalmadı. Burada su bırakın Kartepe'ye, buradan su çeken, su çeken Kocaeli ve Sakarya'ya dahi yetmiyor şu anda. Bir de bu tesislerin yapılması bunun tuzu biberi olur. Ee, onun için burada haddaneyi istemiyoruz. Teşekkür ederim. Başka bir şey yok.
normal e, çiftçimizin ektiği buğday. Bunların kaybolmamasını temenni ediyoruz. İnşallah kaybolmaz. İnşallah bu fabrika buraya kurulmaz.
Merhaba.
Merhaba.
Ee, beldenizde haddane yapılacak. Siz ne düşünüyorsunuz?
Vallahi biz hiç istemiyoruz. Zehirlen, hepimiz zehirleneceğiz. Bütün halkımız zehirlenecek bu, bu gidişle. Hiç istemiyoruz.
E, valla biz karşıyız çünkü yani onun kokusundan şeyinden hani insanların sağlığı çok önemli. Zaten e, beslendiğimiz e, şartlar e, el vermediği için hep hastalıklar var. Onu da buraya açarlarsa zaten buradaki mantar fabrikası bilmem ne var. Onlardan çok e, rahatsızız. Cam çerçeve açamıyoruz. Bir de o olursa ya insanların sağlığıyla oynamasınlar, yapmasınlar bunu ya. Daha bir boşluk böyle yani ne bileyim boşluk bir arazileri bulsunlar. Çok yanlış. Biz buna karşıyız. Yani Uzunbey Mahallesi e, vatandaşı olarak karşıyız. Lütfen buna bir engel olun. Teşekkür ediyorum.
Kesinlikle olmamasını istiyoruz. Kesinlikle. Yani bu bir zehir. Bu geleceğimize, neslimize en kötü örnek. Geleceğimize miras bırakamayız şu şartlarda. Anlatabildim mi? Ben teşekkür ederim.
Evet. Ben şu anda misafirim, e, pek bilgim olmadığından dolayı e, bir şey diyecek de şey yapamıyorum. Arkadaşım da ne gerekirse doğrusunu söyler.
Şimdi burada yaşamın son bulacağını düşünüyorum ben bu fabrikanın yapılmasıyla. Çünkü hava o kadar kirleniyor ki balkonlara çamaşır dahi asılmıyor. Bir bahçede hiçbir şey olmayacağını düşünüyorum. Şehrin göbeğine, şehrin gelişim alanlarına bunun yapılması kesinlikle zararlıdır. Buralar gelişim alanları. Şehrin büyüme yerleri. Yani bu bence olmamalı.
Siz ne diyeceksiniz?
Tabii ki de ben de yapılmasını istemiyorum ama bu kadar yerin satılırken bu e, bizim milletvekillerimiz neredeymiş? Bu kadar insan telef olurken bu bizim milletvekillerimiz, başbakanımız neredeymiş? Peki Hyundai orada yağmur yağmasın, tolu yağmasın diye bam bam atarken bu çiftçinin anası ağlarken bu bizim milletvekillerimiz neredeymiş? Neden seslerini çıkartmamışlar? Neden? Bu hele bu dönem, bu yaz, geçtiğimiz yaz millet mısırını sulayamadı. Mahsulünü tarladan alamadı. Neden? Bir Ali Kahya, Uzun Bey, Bayraktar, Eseler Hyundai fabrikasına mı bağlı? Peki bizim milletvekillerimiz neredeydi? Niye sahip çıkmamışlar köylümüze, çiftçimize? He? Niye çıkmamışlar? Milletin anası ağladı. Bu milletin anası ağlarken bizim vekillerimiz neredeydi? Şimdi fabrika kurulmasın. Biz de tabii ki de istemiyoruz. Ama bu köylüden bu yerleri alırken bunlar bilmiyor muydu buraya domates biber ekmeyeceklerini, burayı fabrika yapacaklarını? Peki burayı köylü mü çevirmiş organize sanayi, bacalı sanayi diye? Ben yıllardır çocukluğumdan beri çalışan adamım.
Ve bir sürü yerlere de gidip gelen şahsım. Neredeymiş ya? Şimdi bakıyorum buraya. Ta- tarım bilmem ne başkanımız geliyor, o geliyor, bu geliyor. Şimdiye kadar niye gelmemişler diye. Bu Uzun Bey kahvesine, muhtar da burada. Soruyorum muhtara, kaç kere geldiler? Bizim Kartepe Belediye Başkanımız bile gelmedi buraya. Gelmiyor. Peki niye bilinçlendirmiyor bu insanları? Niye kimse bir şey anlatmıyor? Yumurta ağzına gelmiş, tam böyle yumurta olmuş, bitmiş. Şimdi olmasın. Tabii ki de biz de istemiyoruz. Bizim de çoluğumuz çocuğumuz var, zehirlenmesin. Ama iş buraya gelene kadar ne, neredeymiş bu millet? Yani her şey bitti. Kaza olmuş, bitmiş. Mefta defnolmuş. Gelmişsin sen buraya. İmza toplanıldı.
Bravo amcaoğlu.
Herkes yerleri organ değerlensin, sanayi olsun.
Bravo.
İşte on liraya satacağımıza yirmi liraya satalım diye. Şimdi ne yapmamız gerekiyor bizim?
Misafirim kardeşim.
Misafir, misafir misiniz?
Misafirim. Yalan konuşuyor. Yalan mı? Hayır kardeşim.
Peki, evet.
Şimdi siz hı.
Bey, siz buranın yerel halkı olarak ne söyleyeceksiniz hattane konusunda?
Şimdi e, hanımefendi e, burada biz insan sağlığından daha önemli hiçbir şey yoktur. Önce insan sağlığıdır, insandır. Yani insanın varlığından daha güzel bir şey yoktur. <coughs> İnsan sağlığına karşı, yani tabiata karşı, canlılara karşı yapılacak zararlı her türlü işe karşıyız. Ya fabrika yapılabilir kardeşim. Onunla ilgili bir şeyimiz yok ama insan sağlığı için içine girdiği zaman iş değişir tabii, yani bununla ilgili önemli olan budur.
İş değişir.
Biz buna karşıyız tabii, yapılmasın. Başka e, insanlara faydalı bir şeyler yapılabilir. <clears throat> Başka fabrikalar da var buralarda. Tabii burası bir de e, büyükşehir planlarının içinde küçük sanayi alanı geçiyor bu bölge. Yani normal şartlarda bu fabrikanın olması da buraya mümkün değil. Ama e, Ankara'dan bu iş nasıl oldu, nasıl döndü, ne ne olarak geçiyor? Bunu da bir araştırın basın olarak. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Yani.
Ben önce birkaç vasfımı şey yapayım. Önce bir defa kırk küsur yıldan beri Kartepe'de oturan bir vatandaşım. Çocuklarım burada, burada da yaşamaya ve ölmeye kararlıyız. Bir vatandaş olarak sözlerimi ifade edeceğim. Aynı zamanda Çevre ve Yaşam Platformu'nun koordinatörü, sözcüsü olarak da ifade edeceğim. Bir de aynı zamanda ben biliyorsunuz sanayiciyim. Üç tane vasfım var. Ben hangi vasfımla bakarsam bakayım burada böyle bir demir çelik fabrikasının yapılmasının bu kente ihanet olduğunu düşünüyorum. Bu halka ihanet olduğunu düşünüyorum. E, görünen köy kılavuz istemez. Yıllardan beri biz e, Dilovası'nı biliyoruz. Orada çocuklarından yaşlılarına kadar herkesin kanser olduğunu da biliyoruz. Ve bu fabrika oradan çok daha kötü şeyler getireceğini biliyoruz. Çünkü Avrupa'nın bütün hurdası, dünyanın bütün hurdası, savaş hurdaları, efendim radyasyonlu atıklar buraya gelecek. Limandan buraya gelecek. Burada demir çeliğe çevrilecek. Ne buna su yeter. Şu anda e, Yuvacık suyu yüzde dört seviyelerine düşmüş. Sapanca Gölü ne Sakarya'ya ne de İzmit'e, İzmit'e yetecek durumda değil. Kartepe'nin nüfusu iki bin otuzda dört yüz elli bine çıkacağı söyleniyor. Ben bu saatte bile Köseköy merkezden buraya zor geldim. Sabah akşam saatlerinde trafik kilitleniyor. Ara sokaklardan bile yolları bildiğimiz halde kuyruklardan buralara gelebiliyoruz. E şimdi su yetmeyecek. Trafik mümkün değil çünkü bin tane en az tır yola, bu yola ilave gelecek. Bin tane de normal araç, iki bin araç. Bu yolların iki bin aracı çekmesi mümkün değil. Ben geçen sordum Tahir Başkan'a, uzaydan mı su vereceksiniz buraya ve uzaydan mı yol yapacaksınız buraya diye. Ya şimdi hangi açıdan bakarsanız bakın, sağlık açısından bakın, toprak açısından bakın, ben köylüyüm. Bütün toprağı zehirleyeceğini biliyorum. Bu bölge hiç tarım da yapamayacak. Yani sadece fabrika alanı değil, o demirlerin tozlarından, paslarından, asitlerinden tarım yapamayacağız. Turizm, turizm zaten bitecek. Zannetmesin ki buraya yakın çevreler fabrika olur da benim toprağım değerlenir diye. Burada milletler kaç, millet kaçmaya çalışacak. Buradaki araziler de değerleri en az yüzde elliye düşecek. Yerini satamayacak insanlar. Dolayısıyla biz bunu bildiğimiz için orada çadırlarımızı da kurduk. Biz bunu yaptırmayacağız kardeşim. Ha, devletin gücünü kullanarak yaparlarsa önce o gücü verdiklerimizi yıkacağız vakti gelince. O gücü verdiklerimizi yıkacağız. Ondan sonra bu fabrikayı yıkacağız. Kesinlikle ben bir vatandaş olarak da, sanayici olarak da e, ve bu sivil toplum olarak da bu fabrikanın burada olmayacağını, olamayacağını söylüyorum. Biz bunu yaptırmayacağız. Hiç kimse heveslenmesin. Fehmi Yıldız da heveslenmesin. Biz günü gelir o fabrikayı da yıkarız. Mevcut fabrikaları var bize zarar veren. Daha sıra onlarda. Onlara da biz takip altına alacağız. Misal millet koa hastası oluyor. Kadınlar çamaşır asamıyor tozdan. Ya filtrelerini yaptıracak adam gibi çevreye mevcut fabrikaları zarar vermeyecek. Bunu zaten yapamayacak. Boşuna heveslenmesin, bizi de boşuna yormasın. Bak ben fabrika sahibiyim, işimi gücümü bıraktım. Burada bir röportaj yapacakmış dediler. Atladım geldim ben buraya. Bizim işimiz gücümüz var kardeşim. Burada ben Kocaeli T V'ye de ben teşekkür etmek istiyorum. Turgay Bey'i tebrik ediyorum. on beş yıl evvel bunlar şantiyeyi kurmuşlardı oraya. Ve yapacaklardı. Biz o zaman tepki gösterdik. Kocaeli T V'de bir canlı yayın yaptı. Bakın şunu yapsın Kocaeli T V. O zaman millet mikrofonlarla canlı yayına bağlanabiliyordu. Millet bağlandı canlı yayına ve geri adım attılar.
Şimdi siz bunu canlı yayın yapacaksanız halka açık bir canlı yayın yapın. Biz de katılalım. Halk da katılsın ve e, burada bu fabrikayı savunan varsa bir kişi o da savunsun. Yani niçin yapacaklarını onlar da savunsunlar. Halk bunun kararını versin. Sanki Cumhurbaşkanı milli irade diyor. Halkın üstünde bir güç tanımıyorum diyerek geldi değil mi? Madem halkın gücünün üstünde bir güç yoksa halk biziz kardeşim. Bu güç bizim. Ne Fehmi Yıldız bizden güçlüdür ne de bu ülkeyi yönetenler bizden güçlüdür. Biz bunun farkındayız. İki tane güç vardır dünyada. Biri hakkın gücüdür, diğeri de halkın gücüdür. Hakkın ve halkın gücü şu anda bizim yanımızdadır. Hiç kimse heveslenmesin, bu ülkeyi de boş şeylerle meşgul etmesin. Rica ederim.